dört beş Yayınları A Y T Kimya Soru Bankası iki bin yirmi dört. E, kimyasal tepkimelerde hız konusu, tepkime hızını etkileyen faktörler üç testi ile birlikteyiz arkadaşlar. Birinci sorumuzda tepkimesine ait deney sonuçları aşağıda verilmiştir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? bir ve üç numaralı deneylere baktığımızda X'in derişimi sabit kalırken Y'nin derişimi iki katına çıkmış, reaksiyon hızı dört katına çıkmış. on altı çarpı on üzeri eksi beş diye bunu yazalım. Reaksiyon hızı dört katına çıkmış. Dolayısıyla arkadaşlar reaksiyon hızımız eşittir K çarpı Y'nin derişiminin karesiyle alakalıdır. bir ve iki numaralı deneylere baktığımızda Y'nin derişimi sabit kalırken X'in derişimi iki katına çıkmış, reaksiyon hızı iki katına çıkmış. Reaksiyon hızımız X'in derişiminin birinci kuvvetiyle alakalıdır. Dolayısıyla normalde tek kademede gerçekleşen bir reaksiyon olsaydı reaksiyon hızımız X'in karesi çarpı Y'nin kübü şeklinde gerçekleşmesi gerekirdi. Ama hız denklemimiz farklı bir değer çıktığı için hız denklemi de kademeli reaksiyonlarda yavaş adıma göre yazıldığı için A şıkkı doğrudur. Tepkimenin hız denklemi X çarpı Y karedir. Doğrudur. Hız sabiti K'nın sayısal değerini hesaplayalım arkadaşlar. Herhangi bir deney verisine göre dört çarpı on üzeri eksi beş eşittir K çarpı X'in derişimi sıfır nokta bir çarpı Y'nin derişimi sıfır nokta ikinin karesi. dört çarpı on üzeri eksi üç yapar burası. dört çarpı on üzeri eksi üç buraya bölü olarak geçtiğinde K hız sabitimiz sıfır nokta sıfır bir yapar. İfade doğrudur. Hız sabitinin birimi ise arkadaşlar litre mol çarpı saniye, derece üzeri eksi bir, derece üzeri eksi birdi. Reaksiyonun derecesi iki bir daha üç, üç eksi bir iki yapar. Dolayısıyla litrenin karesi molün karesi çarpı saniye şeklinde gerçekleşir. E, D şıkkı da doğrudur. Yavaş basamağın tepkimesi ise arkadaşlar x artı iki y eşittir ürün şeklinde yazılır. Çünkü katsayılar üstel ifade oluyordu reaksiyonda. E şıkkı yanlıştır. Doğru cevabımız E şıkkıdır. İkinci ve üçüncü sorularımız Ö S Y M soruları arkadaşlar. Dördüncü sorumuzda tepkimesine ait deney sonuçları aşağıda verilmiştir. Buna göre ifadelerinden hangileri doğrudur? Bakalım arkadaşlar. Şimdi e, ifadelerimize bakmaya çalışalım. Evet. Şurada arkadaşlar iki ve dört numaralı deneylerde e, Y ve Z'nin derişimleri sabit kalırken X'in derişimi yarıya düşmüş, reaksiyon hızı dörtte bir oranında azalmış. Reaksiyon hızı eşittir K çarpı X'in derişiminin karesiyle alakalıdır. Yarıya düşerken dörtte bir oranında azaldığı için. Evet.
Başka iki tane maddenin derişiminin sabit kaldığı bir yer göremedim. Dolayısıyla şuradan X'in derişimi iki katına çıkacak. Y'nin derişimi sabit kaldı burada. X'in derişimi iki katına çıktığı için reaksiyon hızımız X'in karesiyle alakalı olduğundan dolayı sekiz çarpı on üzeri eksi dörde çıkması lazım reaksiyon hızı. X'in derişimi iki katına çıktığında Z'nin derişimi de yarıya indirilmiş ve reaksiyon hızımız da yarıya inmiş gördüğünüz gibi. Dolayısıyla bu reaksiyonun hızı Z'nin birinci kuvvetiyle alakalıdır. Z'nin birinci kuvvetiyle alakalı oldu arkadaşlar. Şimdi sadece Y'nin derişiminin değiştiği noktaya bakalım. Yine şuraya aldım. Burada Z'nin derişimi sabit. X'in derişimi iki katına çıktığı için reaksiyon hızı sekiz çarpı on üzeri eksi dörde çıktı. E, dört katına çıktı. E, sekiz çarpı on üzeri eksi dört. Y'nin derişimi yarıya inmiş ve reaksiyon hızımız sekiz çarpı on üzeri eksi dörtte kalmış. Yani değişmemiş. Dolayısıyla Y'nin derişiminin sıfırıncı kuvvetiyle alakalıdır. Yani Y'nin derişimi reaksiyon hızına etki etmiyor demektir arkadaşlar. Birinci öncülümüz doğrudur. X kare çarpı Z'dir. Sabit sıcaklıkta tepkime kabının hacmi iki katına çıkartılırsa derişim yarıya iner. K çarpı bir bölü iki X kare çarpı bir bölü iki Z şeklinde olur. Burası bir bölü sekiz yapar. Reaksiyon hızı eşittir. bir bölü sekiz K çarpı X'in derişiminin karesi çarpı Z'nin derişiminin birinci kuvveti olur. Tepkime hızı sekiz katına çıkar ifadesi yanlıştır. Tepkime hızı bir bölü sekiz oranında azalır. Hız sabitinin hız sabiti hesaplanmış. Onu hesaplayalım arkadaşlar. Herhangi bir deney verisini aldık yine. iki çarpı on üzeri eksi dört eşittir K çarpı X'in derişimi e, sıfır virgül bir, sıfır virgül birin karesi çarpı Z'nin derişimi sıfır virgül iki, on üzeri e, eksi iki çarpı on üzeri eksi üç yaptı. Buradan da K ifadesi sıfır nokta bir çıktı. Birimi ise, birimi ise litre üçüncü dereceden olduğu için litre üzeri iki, mol üzeri eksi iki, saniye üzeri eksi bir şeklinde gerçekleşir. Üçüncü öncülümüz doğrudur. Doğru cevabımız dördüncü soruda C şıkkıdır arkadaşlar. Beşinci sorumuzda e, tepkimesine ait deney sonuçları aşağıda verilmiştir. Buna göre bu tepkime ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Hemen şurası gözümüze ilişti. Reaksiyonun hız ifadesini yazmak istiyoruz. İkinci ve üçüncü deneylerde Y ve Z'nin derişimleri aynı iken X'in derişimi yarıya indi. Hız dörtte bir oranında azaldı. Reaksiyon hızı eşittir K çarpı X'in derişiminin karesiyle alakalıdır deriz.
X'in derişiminin karesiyle alakalıdır. O zaman şuna bakalım. Şurada iki katına çıktığı için reaksiyon hızı karesiyle alakalı olduğundan dolayı arkadaşlar dört V'ye çıkması gerekiyor. Y sabit, Z yarıya düşmüş, reaksiyon hızı değişmemiş. O zaman Z üzeri sıfırla alakalı, yani Z reaksiyon hızına etki etmiyor. Z reaksiyon hızına etki etmediğine göre bir ve iki ve dört numaralı deneylere baktığımızda X'in derişimi sabitken Y'nin derişimini iki katına çıkarttığımda reaksiyon hızının pardon yarıya düşürdüğümde reaksiyon hızının yarıya düştüğünü görüyorum. O zaman Y üzeri bir ile alakalıdır dedik. Reaksiyon hız ifadesini yazmış olduk. X kare çarpı Y'dir. B şıkkı doğru. Mekanizmalıdır. Eğer mekanizmalı olmasa idi K çarpı X'in karesi çarpı Y'nin karesi çarpı Z üzeri eksi bir şeklinde hız ifadesini yazmamız gerekiyordu. Farklı bir hız ifadesi çıktı. Yani yavaş adıma göre yazıldı. Ondan dolayı mekanizmalıdır. A şıkkı doğrudur. Hız sabitinin birimi reaksiyon üçüncü dereceden olduğu için hız sabitimizin birimi arkadaşlar litre üzeri derece eksi bir çarpı mol üzeri e, derece eksi bir ama tabii eksi olarak, yani eksi derece eksi bir çarpı saniye üzeri eksi bir şeklinde gerçekleşir. Üçüncü dereceden olduğu için litre kare çarpı mol üzeri eksi iki çarpı saniye üzeri eksi bir şeklinde birimi gerçekleşir. C şıkkı yanlıştır. Reaksiyon derecesi üçtür. Yavaş basamak ise arkadaşlar hıza etki eden maddelerden yazılıyordu. Katsayılar üst olarak yazıldığı için iki x artı bir y eşittir ürün şeklinde yazılır yavaş basamağımız. Altıncı sorumuzda X ve Y gazları arasında gerçekleşen bir tepkime ait deney sonuçları aşağıda verilmiştir. Buna göre tepkimenin hız sabitinin sayısal değeri aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? Burada Y'nin derişimi sabit, X'in derişimi iki katına çıkartıldığında reaksiyon hızı iki katına çıkıyor. Reaksiyon hızı eşittir K çarpı X'in derişiminin birinci kuvveti şeklinde yazılır arkadaşlar. Ee, X'in derişiminin, derişiminin birinci kuvveti ile alakalı iki katına çıktı, yarıya düştüğü için hız on üzeri eksi üçe iner. bir ve üçüncü deneylerde. Bu da iki katına çıktığından dolayı on üzeri eksi üçten dört çarpı on üzeri eksi dörde çıktığı için y'nin karesiyle alakalıdır diyoruz. K sayısal değeri K hız sabitinin iki çarpı on üzeri eksi üç eşittir K çarpı X'in derişimi sıfır nokta iki çarpı Y'nin derişimi sıfır nokta ikinin karesi. E, dört, sekiz, sekiz çarpı on üzeri eksi üç yapar. Bunlar gitti. Buradan K eşittir sıfır virgül yirmi beş sonucuna ulaşırız. Doğru cevabımız C şıkkıdır arkadaşlar.
Yedinci soruda tepkimesine ait sabit sıcaklıkta yapılan deney sonuçları aşağıda verilmiştir. Buna göre tepkimenin hız denklemi aşağıdakilerden hangisidir? Ee, Z'nin derişimi sabitken X ve Y'nin derişimleri iki katına çıkarttığında tepkime hızı iki katına çıkıyor. X ile veya Y ile alakalı olabilir. Yani X'in birinci kuvvetiyle ala-, alakalı olurken Y üzeri sıfır ile alakalı olabilir. Ee, şu köşeli parantezi yazmayayım artık. Veya X üzeri sıfır, Y üzeri bir ile alakalı olabilir. İki katına çıktığında iki katına çıkmış oluyor olabilir arkadaşlar. Ee, deney ikide X'in derişimi sabitken bu sefer X'in derişimini sabit tuttuk. Z'nin derişimi sabit şimdi. X'in derişimi sabitken Y ve Z'nin derişimlerini iki katına çıkarttığında tepkime hızı dört katına çıkıyor. Y ve Z'nin derişimleri iki katına çıkarttığında tepkime hızı dört katına çıkıyormuş. Y üzeri sıfır ile alakalı ise o zaman olasılıkları yazıyoruz. X üzeri bir çarpı Z kare şeklinde olur. Z'nin derişimini iki katına çıkarttığımda. Şuraya bağlantılı ise. Şuraya bağlantılı ise e, Y ve Z'nin derişimlerini iki katına çıkarttığıma göre Y üzeri bir çarpı e, Z üzeri bir ile alakalı olabilir. dört katına çıktığı için buradan iki katına çıkar, buradan da iki katına çıkar. dört katına çıkmış olur. Y üzeri bir, Z üzeri bir ile alakalı olabilir. Tepkime kabının hacmi yarıya indirildiğinde tepkimenin hızı sekiz katına çıkıyor. Hacim yarıya indiğinde hızın sekiz katına çıkması demek arkadaşlar bu reaksiyonun derecesinin üç olduğunu gösterir. Üçüncü dereceden bir reaksiyon. Hacmi yarıya indirdiğimde derişim iki katına çıkar. ikinin kübü de sekiz yapar. Hız sekiz katına çıkmış olur. Şu küp ne yapıyor? Dereceyi veriyor. O zaman A şıkkını ve B şıkkını elemiş olurum. O zaman şuradaki ifadeyi de elemiş olurum arkadaşlar. Dolayısıyla e, reaksiyonumun hız ifadesi X çarpı Z kare şeklinde gerçekleşir. Doğru cevabımız C şıkkıdır. sekizinci sorumuzda reaksiyonu için deney sonuçları aşağıda verilmiş. Buna göre tepkimenin yavaş adımı aşağıdakilerden hangisidir? Hemen bir ve iki numaralı deneyler gözüme çarptı arkadaşlar. Ee, X ve Y'nin derişimleri aynı kalmış. Z'nin derişimi iki katına çıkartılmış. Reaksiyon hızı iki katına çıkmış. Reaksiyon hızı eşittir K çarpı Z'nin derişiminin birinci kuvvetiyle alakalıdır. Başka iki tane maddenin derişiminin sabit kaldığı, birisinin değiştiği bir aralık göremedim. Dolayısıyla Z üzerinden yürüyeceğim. bir ve dört numaralı deneylere baktığım zaman arkadaşlar Y'nin derişimi sabit kalmış. Z'nin derişimi yarıya düşmüş. O zaman reaksiyon hızı sıfır nokta beş çarpı on üzeri eksi beşe düşer.
Yarıya düşer. X'in derişimi iki katına çıkartılmış. Reaksiyon hızı da bir çarpı on üzeri eksi beş iki katına çıkmış. Dolayısıyla X'in derişiminin birinci kuvvetiyle alakalıdır. Şimdi X'in derişiminin birinci kuvvetiyle alakalı olduğunu da tespit ettik. O zaman ne yapalım arkadaşlar? iki ve üç numaralı deneylere bakalım. Z sabit. X'in derişimini iki katına çıkarttığım zaman reaksiyon hızı iki katına çıkar. dört çarpı on üzeri eksi beş olur. Ee, Y'nin derişimini de iki katına çıkartmışım ve reaksiyon hızı sekiz çarpı on üzeri eksi beşe çıkmış. Dolayısıyla Y üzeri bir ile alakalıdır. Reaksiyon hız denklemi yazılmış oldu. Hız denklemine göre e, yavaş adım yazılıyordu. Bir tane X artı bir tane Y artı bir tane Z eşittir. Ürün şeklinde gerçekleşir. Yavaş adımımız, doğru cevabımız E şıkkıdır. X, Y, Z ürünler arkadaşlar. Arkadaşlar yeni bir soru çözümünde tekrar görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar dilerim.